Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Fikir, Arapçada düşünce demektir. Yani aklın gördüklerinden, duyduklarından, hissettiklerinden, kısaca duyularından harmanlayarak ortaya çıkardığı, ürettiği şey fikirdir. Yani aklı bir torna tezgahı olarak düşünürseniz, onun ham maddesi duyu organlarıyla kavradığı şeylerdir. Ahiretle alakalı meseleler de, yani gaybi meseleler de tabii ki duyarak ve okuyarak e, insanda mefhumlaşır. Evet, akıl bir torna tezgahıysa ham maddesi bunlar demiştik. Ürettiği şey ise fikirdir. Fikir kelimesinden türeyen tefekkür ise düşünme anlamına gelir. Ama derince düşünme. Yüzeysel bir düşünme değil. Yani her gün yaptığımız şeyler, şeyler bir süre sonra otomatikleşir ya. Artık onları düşünmeyiz yani düşünürüz ama e, yüzeysel bir şekilde düşünürüz. Düşündüğümüzü hissetmeyiz bile. Böyle bir düşünce değil, böyle bir düşünme değil tefekkür. Tefekkür derin ve detaylı bir şekilde kafa yorarak düşünme. Fikirler en bulaşıcı hastalıktan bile daha hızlı yayılır. Çünkü insanı insan yapan akıldır. Yaratıcı da akla hitap etmiştir. İnsan hayattaki bütün amellerini fikirlerinden aldığı enerjiyle yapar. İşte bu yüzden fikirler yayılımcıdır ve bulaşıcıdır. İnsanlar arasında çok kolay yayılır ve eğer önü alınmazsa çok geniş coğrafyalara kadar ulaşabilir. Bir bakmışsınız ki birbiriyle aynı kabileden, aynı ırktan olmayan, tamamen farklı bir coğrafyada doğan, tamamen farklı kültüre sahip olan insanlar tek bir fikir altında birleşmiş. O yüzden düşünce sistemleri ve ideolojiler için fikir çok tehlikeli bir şeydir. Yani bir insanın düşünmesi, düşünen bir insan, ahmaklaştırılmamış, robotlaştırılmamış bir insan ideoloji, ideolojiler için çok tehlikelidir. Bu yüzden ideolojilerin fikri hareketleri çok hızlı bir şekilde bastırmaya çalıştığını görürsünüz. Daha fazla yayılmadan önüne geçerler. Kolluk kuvvetleriyle o fikri yok etmek için insanlara unuttururlar. İnsanları o fikirlerden, onlara göre tehlikeli fikirlerden soğuturlar. O yüzden bir insan için çelişkili olmayan, kendisiyle çelişmeyen bir fikirden daha sağlam bir yakıt olamaz. Mesela bir toplum düşünün. Daha fazla menfaat elde etmek için, daha fazla para için, daha fazla konfor için ayaklanıyor. Bu insanları ideoloji çok kolay bastırabilir. Bunlara biraz menfaat verdik, verdiği zaman zaten susarlar. Fakat fikri bir harekete kalkışmış toplum, kendisine ne teklif edilirse edilsin, fikirlerinin onu götürdüğü ideale ulaşmadan asla vazgeçmeyecektir. Bu yüzden bu tarz hareketler kolay bastırılamazlar. İdeolojiler tarafından da tehdit olarak görülürler.
Burada toplum ve topluluğu tekrardan tanımlamak lazım. Toplum, ortak fikirler, ortak duygular ve ortak bir nizam üzerinde birleşmiş kişilerdir. Topluluk ise ortak fikirler veya ortak duygular üzerinde birleşmiş fakat ortak bir nizam üzerinde birleşememiş kişilerdir. Toplum, örgütlü insanlar bütünüdür. Topluluk ise örgütlenememiş insanlar bütünüdür. Yani birisi sıkı sıkıya birbirine bağlıyken diğeri çözülmeye hazırdır. Toplumun büyük çoğunluğu, yani avam tabakası dediğimiz kitle sığ düşünürler. Yaşananları detaylıca incelemezler. Onlar genelde e, gördüklerinden etkilenirler ve itaat etmeye meyillidirler. Bir de toplumun üst tabakası vardır. Azınlık bir kısım. Havas tabakası. Bunlar olayları daha detaylı incelerler ve daha derin düşünürler. Toplumun o çoğunluğunu yönlendirenler bunlardır. Bir de toplumda tek tük yetişen fikir adamları vardır. Bunlar aydın şekilde düşünürler. Yani derin düşünenlerden daha derin düşünürler. Etraflıca. İnsana, hayata, kainata derin bir bakışları vardır. İşte bunlar avamıyla, havasıyla tüm toplumu yönlendirenlerdir. Bunlara örnek olarak ideoloji ortaya atanlar, yani insanlar için nizam geliştirenler veya var olan bir nizama göre toplumu çekip çevirenlerdir. Bunlar mesela alimler olabilir veya bilginler, düşünürler. Bunlar dehadır. Bunların alt tabakasındaki o derin düşünenler dediklerimiz bürokratlar, diplomatlar, yazarlar, doçentler, profesörlerdir. Bunların altındaki o avam tabakası ise, yani sığ düşünenlerse memurlar, esnaflar ve işçilerdir. Mucib ayaklarımızı dinin üzere sabit kılsın. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.